Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Ben severek hazırladım. Umarım sizler de yapar dener, siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Kumaşımın kendi rengiyle zürafamı hazırladım. İlk aşamamız da kendi rengiyle olacak. Bu şekilde. Şimdi yandaki zürafama ipimi iniyorum. Arada bir tane zürafa bırakacağız. Hemen ikinci zürafamı da yapıyorum. İkinci zürafamın içine ipimi geri alıyorum. Hemen buraya iki tane aynı boyutta kiprik çalışacağız. Şöyle kipriklerimin boyunu önce ayarlayalım. Ondan sonra ipimizi sıkıca çekelim. Kipriklerimi ben tek düğümle çalışıyorum arkadaşlar. Tek düğümle yaparsanız kiprikleriniz daha da düzgün olur. Hemen yandaki kipriğime şöyle boyunu tutuyorum. Sonra ipimi sıkıca çekiyorum.
Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İlk aşamamı bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Evet, modelimin tamamı böyle olacak. Hemen yeşil rengimizle başlayalım. Kipriğimin içine şu şekilde tutturalım. Şimdi yandaki kipriğimin içine geçiş yapıyorum. Şöyle yuva oluşturdum arkadaşlar. Geri ipimi alıyorum. Hemen buraya bir tane küçük kiprik yapıyoruz. Şurası olacak bura. Hiç ipimi kesmeden hemen hep birlikte ilerleyeceğim. Sonra ipimizi temizleyeceğiz. Tekrardan yandaki kipriğime geçiş yapıyorum. Şöyle yuva oluşturacağım. Geri dönüyorum. Şimdi bu geriye döndüğüm yere 3 tane kiprik yapacağız. Bu boyutta. Buraya da bu şekilde 3 tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi hiç ipimizi yine kesmeden aradaki yeşil kısmımızı yapıyorum. Tekrardan geri alıyorum ipimi. Buraya bir tane kiprik. İpim kestek olmasın diye hepsi birden ilerleyecek arkadaşlar. Sonra keseceğiz.
Yeşil kısmım bu şekilde ilerliyor. Hemen iplerimizi de temizleyelim. Bu şekilde dip kısmından iplerimizi keselim. Evet, yeşil kısmım bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yeşil kısmımı da bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. İlk kipriğimin içine hemen bu ipimle tutturuyorum. Yandaki kipriğime geçiş yaptım. Buraya bir tane artırma yapıyorum. Hemen yandaki kiprime tekrardan geçtim. Bu şekilde 3 tane zürafamız oldu. Şimdi bunu ilk zürafamın içine geri alıyorum. Burayı 2 1 bitiriyoruz. Buraya da 3 tane aynı boyutta kiprik çalışalım. Hemen bir tane de koyu rengimle yapacağım.
Evet, bu rengimle de bitirdim arkadaşlar. Şimdi aradaki pıtırcıklarımızı yapacağız. Şöyle modelime birazcık hava katsın istedim. Şöyle bir tane pıtırcık atacağız.
Evet arkadaşlar, bugünkü modelimin tamamı bu şekilde olacak. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgimizde tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çok şık, zarif, gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Siparişlerinizi alın bu güzel modelimle. Hemen şöyle duruşuna da bakalım. Bu şekilde. Modelimin fiyat kısmına geçecek olursam en az 900 TL'den başlamalı bu sıklıkta olursa. Tabi işçiliğinize göre daha iyi fiyatlara da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.